Kimdir Nedir kanalıma hoş geldiniz. Bakırköy'de bir sitede yaşayan Türkiye'nin ilk kadın yarış spikeri Esen Gök dairesinde ölü bulundu. Talihsiz olay İstanbul Bakırköy Osmaniye Mahallesi Fildamı Sokağı'nda bulunan bir sitede meydana geldi. Türkiye'nin ilk kadın yarış spikeri Esen Gök'ten yaklaşık 2 gündür haber alamayan arkadaşları evine gitti fakat içeri giremedi. Telefonu kapalı olan ve site güvenliği tarafından aranan Esen Gök cevap vermedi. Hayatından endişe eden arkadaşları polise ihbarda bulundu. Siteye giden polis ekipleri çilingir yardımıyla daireye girdi. Polis ekipleri spiker Gök'ün cansız bedeniyle karşılaştı. Esen Gök'ün kesin ölüm nedeni yapılacak otopsi işlemlerinin ardından belli olacak. Olayla ilgili soruşturma sürüyor. Ege TV ve TRT gibi kanallarda muhabirlik yapan ve program sunuculuğu görevlerinde bulunan genç spiker, daha sonra at yarışı yayınlarının yapıldığı Tay TV'de spikerlik yapmaya başladı. Biz de Esen Gök'e Allah'tan rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileriz.